Biontech aşısının yan etkileri araştırma konusu olmaya devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından dün akşam saatlerin sosyal medya hesabı üzerinden yapılan açıklamada SGK'ya kayıtlı tüm çalışanların ve işçilerin randevu alabileceğinin duyurulmasının ardından MHRS ve e-Nabız üzerinde kısa süre içerisinde yoğunluk yaşandı. Sağlık Bakanlığı'nın sitesi olan Covid-19 aşısı bilgilendirme platformu üzerinden yapılan açıklamada aşının yan etkileri, aşı sonrasında görülebilecek yan etkiler konusunda detaylı açıklamaya yer verildi. İşte o detaylar. Biontech aşısı yan etkileri. Bugüne kadar COVID-19 aşılarına yönelik gerek yürütülen klinik çalışmalarda gerekse mevcut aşı uygulamalarında ciddi yan etkilere rastlanmamıştır. Aşılama sonrasında görülen yan etkiler sıklıkla hafiftir. Bunlar, yorgunluk, baş ağrısı, ateş, titreme, kas ve eklem ağrısı, kusma, ishal, aşı uygulanan bölgede ağrı, kızarıklık, şişlik gibi hafif yan etkilerdir. Ancak nadir de olsa alerjik reaksiyonların olabileceği göz ardı edilmeden aşı uygulamasından sonra bir rahatsızlık hissedilmesi durumunda en yakın sağlık kuruluşuna başvurulması ve hekime yakın zamanda aşı olunduğu bilgisinin iletilmesi unutulmamalıdır. Yan etkiler ile karşılaşıldığında yapılacaklar. Aşı sonrasında sık olarak karşılaşılabilecek durumlar ve bu hafif durumlara yönelik destekleyici yaklaşımlar şunlardır. Aşı uygulanan bölgede ağrı, şişlik, kızarıklık. Aşı uygulanan kolunuza yüksekte olacak şekilde pozisyon veriniz. Soğuk uygulama yapınız. Örnek, soğuk suyla ıslatılmış bir havlunun aşı yapılan bölgeye uygulanması vb. Bu sırada cilde doğrudan buz temas ettirilmesinden kaçınılmalıdır. Parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanılabilir. Yorgunluk. İstirahat ediniz, yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz. Hafif ateş, titreme. İstirahat ediniz, yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz, parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanabilirsiniz. Baş ağrısı. Parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanabilirsiniz. Kas, eklem ağrısı. İstirahat ediniz, yeterli sıvı aldığınızdan emin olunuz, parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanabilirsiniz. Kusma, ishal. Bol sıvı takviyesi yapabilirsiniz, beslenmenizi ishal diyetine uygun olarak düzenleyebilirsiniz. Ağızdan sıvı ve gıda alınamayacak kadar kusma olması durumunda sıvı kaybı olabileceğinden sağlık kuruluşuna başvurunuz. Covid-19 aşısı uygulamasından sonra bunların dışında aşıyla ilişkili olabileceği düşünülen bir rahatsızlık hissedilmesi durumunda en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Türkiye'de gelişen son dakika gündemiyle ilgili gelişmeleri bu kanalda bulabilirsiniz. Güncel haberler için abone olmayı unutmayın.